Arkadaşlar herkese merhaba. İçişleri Bakanlığı tarafından yazılı ve sözlü sınav başarı sırasına göre tam 18 adet sözleşmeli bilişim personeli alımı yapılmış olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Peki bakmış olduğumuzda pozisyon adına neler var? Tablo incelemiş olduğumuzda 1 adet sistem mimarı, 2 adet kıdemli Java yazılım geliştirme uzmanı, 2 adet kıdemli net yazılım geliştirme uzmanından, yine bakmış olduğumuzda kıdemli siber güvenlik uzmanından 1 adet, 4 adet Java yazılım geliştirme uzmanı, 5 adet net yazılım geliştirme uzmanından ve 1 adet veri aktarım ve ETL uzmanı, DevOps uzmanından 1 adet ve son olarak siber güvenlik uzmanından 1 adet, toplam 18 adet sözleşmeli bilişim personeli alımı yapılmış olacaktır. Ve bu ilan metni çerçevesinde yine genel ve özel şartları tabi taşıyor olmanız gerekiyor. Özel şartlar için pozisyon adına ayrıca bilgiler mevcuttur. Bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacağız. Genel şartlar için birkaç tanesini saymış olduğumuzda örneğin fakültelerin 4 yıllık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik veya elektronik veya endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da bunlara denk YÖK tarafından kabul edilmiş yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olmanız gerekiyor. Yine bakmış olduğumuzda bunu da belirtmiş olalım. Yazılım, yazılım tasarımı ve geliştirmesiyle bu sürecin yönetimi konusunda veya büyük ölçekli ağ sistemlerin kurulumu ve yönetimi konusunda ücret tavanı 2 katını geçmeyecekler için en az 3, diğerleri için 5 yıllık mesleki tecrübe sahibi olmanız gerekiyor. Bu tablodan da anlaşıldığı üzere burada görmüş olduğunuz pozisyon tavan ücreti bilgisi mevcuttur. 2 katını geçmeyecekler için 3, diğerleri için 5 yıllık mesleki tecrübe sahibi olmanız gerekiyor şeklinde bilgiyi görmüş oldunuz. Ve yine bakmış olduğumuzda bilgisayar çevre birimlerinin donanımı ve kurulan ağ yönetimi ve güvenliği hakkında bilgi sahibi olmaları kaydıyla güncel programlama dillerinden de en az ikisini belgelemek suretiyle bu genel şartlar dahilinde başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Ve yine bakmış olduğumuzda özel şartlar için pozisyon adına tabi bilgiler mevcuttur. Hangi pozisyon adına başvuru yapıyorsanız bu bilgileri detaylı bir şekilde incelemiş ve bu şekilde başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Yine örnek olması açısından hemen bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin DevOps uzmanından bir adet alınacaktır ve fakültelerin yine bu 4 yıllık mühendisliklerden yazılım olsun, bilgisayar, elektrik ve elektronik şeklinde yurt içi veya dışındaki YÖK tarafından kabul edilmiş bölümlerinde mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca büyük ölçekli bilgi işlem birimlerinde DevOps uzmanı olarak en az 2 yıl çalışmış olmanız ve bu şekilde özel şartları taşıyor olmanız gerekiyor bu pozisyon adına başvuracak adaylar için. Aynı şekilde diğer pozisyon adına da geçerlidir. Ve başvurunun şekli yeri içinde bakmış olduğumuzda yine E-Devlet platformu Kariyer Kapısı portalı üzerinden elektronik ortamda başvurunuzu yapıyorsunuz. Yine posta veya diğer yollarla yapılan başvurular da kesinlikle kabul edilmeyecektir.
Ve başvurunun zamanı içine bakmış olduğumuzda 2 ila 9 Mart 2023 tarihleri arasına kadar devam etmiş olacaktır. Yine başvuru sırasında gerekli belgeler bilgisi mevcuttur. Bunları yüklemiş olacaksınız. Örneğin özgeçmiş, SGK hizmet dökümü olsun şeklinde bilgiler mevcuttur. Ve başvurularınızın değerlendirmesi ve sonuçlarının duyurulması itibarıyla bakmış olduğumuzda yine KPSS puanının %70'i, yabancı dil programının %30'unun toplamı esas almak suretiyle en yüksek puandan başlamak suretiyle her bir ünvan için en fazla 10 katı aday yazılı sınava çağrılmış olacaktır. Ve yazılı sınava girmeye hak kazanan adayların listesi yine İçişleri Bakanlığı tarafından 15 Mart 2023 tarihinde ilan edilmiş olacaktır. Ve sınav konuları, yeri ve tarihi içine bakmış olduğumuzda yazılı sınav 28 Mart'ta bu görmüş olduğunuz açık adreste yapılmış olacaktır. Sözlü sınav ise 4-5-6 Nisan arasında yapılmış olacaktır bu açık adreste. Ve bu şekilde değerlendirme için bakmış olduğumuzda yazılı sınav sonucunda 100 tam puan üzerinden 70 ve üzeri tabi puan almış olmanız gerekiyor. Bu şekilde sözlü sınava çağrılıyorsunuz. Ve yazılı ve sözlü sınavlardan da başarılı olmak amacıyla yine 100 tam puan üzerinden en az 70 puan almış olmanız şarttır. Ve sonuçların ilanı içinde yine yazılı ve sözlü sınav sonuçları İçişleri Bakanlığı tarafından bu görmüş olduğunuz içişleri.gov.tr adresinde ilan edilmiş olacaktır. Ve pozisyon adına tabi ücret bilgisi de var. Bunu da söylemiş olalım. Sözleşme ücret tavanının özel şartlar başlığı altında belirtilen brüt sözleşme ücret tavanının katlarıyla çarpımı sonucu bulmak suretiyle bu şekilde ücret tavanı görmüş oldunuz. Ve bu şekilde umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Lütfen diğer tüm alımlar adına da kamu alımları kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.